Merhaba arkadaşlar. A S Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Ee, bir önceki videomuzda ölçek aracından bahsetmiştik. Ölçek aracını anlatmıştık. Ee, bu videomuzda ise e, ölçek aracından bir sonraki aracımız olan yansıtma aracından bahsedeceğiz. Yansıtma aracının kısa yolu e, O arkadaşlar. Nesne bir eksen üzerinde e, çevirmeye yarıyor. Şöyle bir tane mesela yapalım. Ardından e, yansıtma aracımıza tıklayalım. Şöyle tıklayalım mesela ve ardından bu şekilde istediğimiz gibi e, bunun yerini değiştirebiliriz. Bu şekilde. Yine bu şekilde istediğimiz gibi e, değişim yapabiliriz arkadaşlar. Yine şöyle farklı bir şekilde gösterelim. Mesela yıldız şeklinde gösterelim. Evet, bu şekilde sola ve sağa istediğiniz gibi ilerletebilirsiniz bunu. Şuraya koyalım. Evet, bu şekilde veya bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu videomuzda yansıtma aracından bahsettik. A S Teknoloji kanalına abone olup kanalımızdaki videolara yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.